Boş arazide bir bebeğe ait cansız beden bulundu. Üstelik bebeğin bazı uzuvları yoktu. Korkunç olayın adresi Sivas. Son dönemde yaşanan korkunç olaylara bir yenisi eklendi. Bu kez adres Sivas. Kılavuz Mahallesi Tekke Kayalıkları bölgesinde hareketsiz halde bebek görenler durumu ihbar etti. Bölgeye polis ve sağlık ekipleri yönlendirildi. Yapılan kontrolde hayatını kaybettiği belirlenen bebeğin bazı uzuvlarının olmadığı tespit edildi. Kimliği belirlenemeyen bebeğin cansız bedeni olay yerindeki incelemenin ardından morga kaldırıldı. Polis ekipleri bebeğin bulunduğu bölgede çalışmalarını sürdürüyor.